Yedisinden yetmişe canım benim izdivaç. Gence pili bitmişe kanal kanal izdivaç. Gence pili bitmişe kanal kanal izdivaç.
Kanal izdivaç, vay vay
Vay izdivaç, canım benim izdivaç.
vay.
Dedem, dedem avrat arıyor, ayakta zor duruyor, kapıları kırıyor, akşam akşam azdıvaç. Oy oy izdivaç, canım benim izdivaç. Oy oy izdivaç, canım benim izdivaç. Yaşı seksenlik nene, evleniyor her sene. Şovda gördüm dün gene, gelinine kızdı vaç. Oy oy izdivaç, canım benim izdivaç. Vay vay izdivaç, canım benim izdivaç. Meddahi değil düşman, even evlenen hepsi pişman. Oğlan zayıf kız şişman, dozer gibi kazdı vaç. Oy oy izdivaç, vay vay izdivaç, canım benim izdivaç. Evet. Evet, şimdi Üzeyir Bey şeref verdi programımızın içine, onurlandırdı bizi. Osman, bir hızlıca bir mesajları, gelen dostlarımızın mesajlarını oku. Ondan sonra program bütün hızıyla devam ediyor.
Evet hocam. Ardahan Damal'dan Vedat Orhan, Yenice'den Necati Kahraman, Ese,
Yavaş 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 böyle anlaşılsın.
Esenyurt Köyü Derneği Başkanı Celal Çelik, Çankırı'dan Gökmen Seven, Erzurumluymuş. Erzurum Şenkaya Yanıkkaya Köyü'nden Gökmen Çelik, Erciş'ten Aşık Muhittin, Adıyaman'dan Orhan Ak, Refahiye'den Hacı Aktaş, Sultangazi'den Erdinç Kaygusuz, Şenkaya Esenyurt Köyü'nden e,
Yakın tut, yakın tut.